Bayrak şömine. Rey. Sensei. Rey. Otogami. Hay. Evet arkadaşlar, bir Goju-Ryu karate kata çalışmasının dersimizin sonuna geldik. Evde muhakkak güzel en az 10 tekrar dedim. Siz tabii ki size kalmış 15, 20, 100 tekrar yapamadığınız teknikleri yapacaksınız. Bu sertliği ifade ediyordu. Ju yumuşaklığı ifade ediyordu. Bunkaylarını göstermiştim katanın her tekniklerini. Lütfen hayal ederek sporcunun ruh halini yakalayarak puan kriterlerine uyarak teknik performans, atletik performansı uyarak ne yapalım? Evde güçlü, kuvvetli tekniklerimizi yapalım. Evde kalalım, spor yapalım, sağlıklı kalalım. Allah'a emanet olun. Bugün de Ramazan'ın biriydi biliyorsunuz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah Teala Ramazan ayımızı da tüm dünyaya ve tüm ümmeti Muhammed'e hayırlar getirmesini ve mikroplardan kırınıp tertemiz bir dünya olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olun.